Yakışıklı. Gel. Gel yakışıklı gel. Gel. Gel babacığım. Gel. Afiyet olsun. Vallahi daha vermek isterdim ama elimde bu kadar var ya, kusura bakma. Anam sen de mi geldin? Ya ama bu kadar var elimde. O bir saniye. Durun vereceğim. Durun durun. Dur dur. Eli olmaz. Korkma dur. Dur dur. <laughs> Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen? Dur. Al babacığım. Dikkatli. Hop. Oğlum batırdınız üstümü ya. Sen? Tamam yeter artık, biz gidiyoruz yeter. Yeter, o yenmez, o yenmez.